Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on günün ardından karşınızdayım. Gerçi bu videoyu izlediğiniz zaman on birinci gün olacak. on bir gün önce video attım ve Hazar yeni video atıyor. Oh. Hangi dağda kurt öldü diyorum sadece. Hiçbir dağda kurt ölmedi arkadaşlar. Konularım hızlı bitiyor. Ee, yeni konulara geçeceğim. Biyoloji, matematik onlara geçeceğim için kitaba ihtiyacım var. Kitaplarda pazartesi günü gelir. O yüzden yeni kitap alınana kadar biraz boş vaktim var. Boş vaktimi de sizlere video yaparak geçiriyorum. Ee, yarın bu video işte ne zaman gelir size? Pazar günü gelebilir aynen. Diğer üç dört tane daha video var. Onlar da büyük bir ihtimal haftaya pazar gelir. Orada çok daha iyi vuruşlarım var. Burada da güzel vuruşlarım var gerçi ama bakalım. Umarım videomu beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. C, C giriyor C.
Jett bir H P.
Bro.
<laughs> Kanka my bad, my bad. Öyle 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 odaklandım ki kanka önümdekileri vuramayacağım diye.
Sola flash koydum.
Oh beleşkil.
Ben low'um kanka.
Arkayı göstermeyin. Arka var. Mid var.
Oh ne oğlum.
Öldü mid.
Oy. Oy. Bak müthiş bir roundtu.
İki ikisinin Spectre var orada. Solda.
Bir can.
Kanka göre.
İki var burada. Siz oradan yavaş girin, ben de geleceğim buradan. Helal.
Yardım.
Double iki. Double'da. Merdiven.
Arka olabilir o. Arka.
Daha ne yapayım kanka? üç vurdum. Daha ne yapayım orada? Kanka sen güzel performans bile sergiliyorsun yani. Sende bir sıkıntı yok şu an.
Aa, adama bak.
<laughs> İlk defa sende bir sıkıntı yok.
Bro senden fazla enter aldım bu arada.
<laughs> Bak short sürekli pikliyor.
Bakarsa
Aim'ine güvenen varsa short'a piklesin.
Tutayım şunu o zaman ya.
<laughs> Kanka aim'ine güvenen dedim.
City şey yaptım. Short. Backside. Backside.
Omen, Omen short, Omen short'ta.
Kanka short da var yani.
Short Omen.
Heaven sana tutuyor.
Aldın kanka.
Heaven benim ölümün üstünde.
Aldın. Nice oğlum.
Helal oğlum sana.
Nice oğlum.
Sık. Çok dikkat.
Short lan.
Merak etme buradayım kanka. Geçemez o.
M V P'li aldım ama dikkatini çekerim.
Helal olsun kanka, ne diyeyim ki. Dünden beri beş oyun attık. Hakikaten böyle <laughs> performans ilk defa görüyorum. <laughs>
Evet. O buradaydı o da diyecektim. Burada da.
Çabuk dönüyorlar. Koş koş. Kaçtı. Kaçtı. Koş. Backside'dalar. Backside.
Körüz.
Sağdan çıktı ama korumanız lazım kanka. Back.
Aldık geldi.
A W P orada. Hadi al, alın oğlum şu oyunu.
Short yok değil mi?
Well played oğlum, müthiş.
Short'tan vurdu. Operatör city. Ya pick atmıyor. Hiç gözükmedi. Açıkmış lan duvar.
Bence saklanmayı piklemesi lazım. Well played.
Eline sağlık.
G G beyler. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Oyunu ben aldım. Haha, M V P Hazar Sümbül hem de bir çatır. <laughs>
<laughs> Ya.
İşte budur. İşte budur.
Bu. Bro sadece entry sayısına bak ya.
Oha.
Yazıklar olsun.
Dört tane entry almışım lan.
Ben beş almışım.
Helal olsun bro. Vallahi helal. Ama ben takipçilerimize şu dünden beri açtığımız altı tane maçı göstermek istiyorum.
Hey hey hey.
<laughs> Neyse tamam hadi göstermeyeyim.
Sky da burada.
Bir atalım aşağı.
O ne?
One side one teleport.
Aynen. Lambayı alalım istersen gel. İkisi de burada.
İki lamba.
Ah be. Aldı mı? Helal oğlum. Eline sağlık.
Keşke benim kontağımla oynasaydın ya geriye çıkıp.
Aldık aldık. Eline sağlık. Kanka orada geriye çıkma gibi şansım olmadı. Wall delikti ya.
Aynen.
Hani iki kişi.
Aynen işte size lamba dedim ya.
Korktum biliyor musun? Biri dönebilir mi diye düşündüm.
Neyse eline.
Eyvallah senin de. Geldiler.
Bir tane daha var. Var önüm var önüm var.
Ah be. <laughs> Ananı avradını. Ah be. Heaven.
Lamba daha giriyor kanka.
<laughs> İzledin mi kanka?
Ne oluyor atayım?
Eee.
Kişi lamba kanka.
kırk vurmuşum.
Bir daha burada.
Kardeşim zahmet etmeseydin ya.
Arkan şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canı az onun. Hadi.
Sloan var.
Kaçtı ya.
Kaçtı ya kaçtı
Nereye gidiyorsun ya?
Save attı.
kaçtı.
Hadi.
Kaçtı mı lan?
Aha
Kaçtı kaçtı.
Yani.
save attı.
Dink attım ya onun kafaya bir tane.
City city. Site'da adam. Beyler yardım Muka.
Giriyorum giriyorum giriyorum.
Oo, site'da adam.
Son otuz saniye.
Helal kanka.
Göt. <laughs> Ya oğlum ölüyorum.
İnşallah ölürsün.
Bir düşman kaldı.
Lambadaydı en son. Site öne. Shower.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Kanka yapmayın.
Oğlum.
Oh.
Nasıl?
Ayakta kalan son
Allah, adam sağdan çıkıyor, sola sıkıyor. Ay Allah'ım sabır ver.
Benim de ressam amına koyayım, ressam.
Kanka adam sağdan pikliyor, eleman sola sıkıyor.
Sen. Aa.
Bakayım.
Git shower kapatalım.
Şapkanı affetmem bak, şapkana.
Aa.
Yani o chamber sana bakmayıp durman lazım. Yani kaç kutunun üstünde.
Öldüm.
Evet. Hadi vur.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Nice luck.
Oo kanka o adam.
Buradan
Tamam tamam sorun yok.
Daha ne yapayım kanka, daha ne yapayım?
otuz sekiz canım.
T P.
<laughs>
Daha ne yapayım yani orada, anladın mı yani?
Ya. Çok iyi.
Chamber çok korkutuyor ya. Chamber'ın refleksleri yanlış yere gidiyor. <laughs> Yoktan var ettim. Hadi yine iyisiniz bak. Vallahi kanka müthiş oynadım. altı on üç ne kanka harbiden ama koyayım sen de yani.
Geçen maç oynadık yeter kadar.
<laughs>
Ultisi var kanka, lamba.
Lamba ulti.
Döndüm kanka ben.
Spike yerleştirildi.
Spectrum söylesenize.
Beni kaldırsana yeşilden. Birlikte oynayın.
Difüz alsanıza.
Altı bir short'a bakacağım.
<coughs>
Ey be kardeşim, kulağıma yazık be üf. İnsafsız adam, kulaklarım can çekişiyor.
Black pası silinir.
Kaldım tamam.
Aa var.
Amına koyayım seksen he.
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyi. Oy Sage ne yaptın lan?
Anasını amma dönmüş adama.
Korktum korktum.
Sage var ya fena vurdu ha.
Eyvallah. Hissetti hissetti.
Onunu sikeyim sağa yakınmış. Öz attım bana, öz attım bana.
Long aldım kanka, long alacağım.
İkisi de Luka, ikisi de.
Pikliyor lan size, önde kaldı. Vurun. İkisi de önde.
Solda.
O da önde.
Helal eline sağlık.
G G beyler. Dur kanka çok. Oh yine M V P.
<laughs> Interesine koyayım.
Oh yine takım M V P'si kanka. Sokarım böyle oyunu ama ha.
<laughs> Sıfır enter izle.
Full M V P mi bunun? Kanka yücelik oldum. beş tane de enter almışım. <laughs> on iki on dokuz sıfır.
Ben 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 ben.
Onu gördüm zaten, şok.
Hey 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 bro.
Kanka hey meyi yok yani, şok oldum. Yo my god, bu nasıl domates çorbası diyorum şu an. Arkadaşlar oyun başlarken Reyna trolleyeceğini söyledi. Çocuğa insan gibi konuştuk, vazgeçti, kusura bakmayın dedi. Short'ta Reyna var, körüm var backside'a. Öldü öldü öldü.
Ayakta kalan son oyun.
So Sage doksan seksen iki sova.
Ah be ah be.
Adam kulesi öldü amına.
Klasiği öldü harbiden ya. <laughs> Klasiği. <laughs> Ulan seç. Grupta onunla birlikte kahkaha atıyoruz. <laughs> Aynı anda eleman klasiği öldü falan direkt. <laughs>
Ben bakayım lan anasını sikeyim bunu.
Geldi. Yanımda.
<laughs> Kanka.
Ne oldu? <laughs> Ne, ne oldu lan? Merak ettim, ne oldu?
Az önce sana küfür ettim. Dedim ki bu kaya, kaya kim dedim, bunu nasıl sikeyim dedim.
<laughs> Hayır.
Sen, senin, senin ne olduğunu bilmiyordum, bastım sana kanka. Sorry ben.
Ah be, biliyordum orada olduğunu.
Gel. İşte bu.
Cepte sıkıştılar. Cepte sıkıştılar. Cepte de var. Bir tane cepte vardı. Cep. Öldü.
İşte parlağın gücü.
Aynen öyle. Parlak gitti oraya. Yargı dağıttı. Arkamdaymış. Window. Çözdüm. Çözdüm. Nice oğlum. Şimdi ben de seninle birlikte oyun yapacağım. Sen short'tan açılsana. Açıl, açıl short'tan.
Şurada şurada.
Burada burada. Bir tanesi buradaydı. Ah be. Çöz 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 çöz. G G. Oo.
Hayda. Bu neymiş böyle ya?
Nice oğlum, nice. Bir an dedim alabileceğim mi M V P'liği? Alamadık. Sağlık olsun.
Harf yapmış.
Baksana abi. Karısı yaptık herkese. Artık diamondlar gelmiyor. Gelmesin de bir zahmet. Beyler görüşürüz. Beyler bayanlar diyeyim. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.